Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki video birden aynı anda atacağım. Arkadaşlar, şimdi ilk yorumlarınızı okuyacağım. Yani hemen arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar sesini kıstım da. Neyse. Giriyorum. Ben bunu biraz izledim arkadaşlar. Yani biraz baktım yoruma. Şimdi bu şöyle bir kalsın. Bakın arkadaşlar. Birisi demiş ki bu arada bu arkadaşımız izliyorsa da hemen yazsın şuraya yanısılara. Yani bakın arkadaşlar ne demiş, gireyim ne? Abi beni de alır mısın? Abone oldum yazmış. Görüyorsunuz. Yani bir diğer videoya geçelim. Şunu kapatalım. Teorilemiştim. Arkadaşlar. Teori videosunu da belki yarın atarım. Hatta bugün atacağım arkadaşlar. Yani şuraya. Bunun yorum yok. Ben bayağı yorumu olan videoları arayıp geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemin ederim çok iyisin yazmış biri de. Bu da izliyorsa hemen yanıtı versin. Bakalım ben ne yanıtı vermişim. Teşekkür ederim diye. Tamam. Ben diğer iki videoya bakayım. Evet arkadaşlar, burada da Yusuf abim yazmış ki benim kuzenlerim diye. Yani Yusuf abimin kuzeniyiz. Yani o da izliyorsa yani Yusuf abim de isterse gelebilir. Bu videonun altına yorum da yapabilir. Arkadaşlar 4 video birden yetiştirmeye çalışacağım. Bakalım yetiştiremezsem 2 video birden 2 video birden yapacağım. Ben diğer iki videoyu da bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yani baktım. O Yusuf abimin yazdığı yorumdan hariç hiçbir yorum yok. Başkalarının yaptığı yorumlara, yani bizim kardeşlerimizin. Yani çıkın lan. Arkadaşlar büyük bir güncelleme geldi. Büyük de değil de. Yani hazırlık diyelim. Arkadaşlar TV Man eklediler. Ya daha nereye kadar gidecek? Arkadaşlar burada hani o benim eski chicken gun videolarım var ya. Onlardaki hileler gitmiş artık. Bitmiş. Kartopu geldi arkadaşlar. Bu canavarın nasıl alınacağını göstereceğim. Bu arada arkadaşlar hiç tabletimin kasması dolayı değil. Yani diyelim iPad bile olsa böyle gösterecek. Çünkü canavarın efekti böyle. Söyleyeyim. Yani ben de bakacağım. Yani arkadaşlar.
Bu maymunun nasıl alındığını göstereceğim. Bunlar hep boss'la alınıyor. Söyleyeyim yeniden. Yani söyleyeyim. Dur ben şunu bir tavuk yapayım. At gelmiş. Noel Baba atı. Tamam. Arkadaşlar. Sizler için bu canavarı açayım mı? Yorumlara yazın bakalım. Ya da sizlerle birlikte tüm parayı mı harcayalım yoksa bu canavara mı harcayalım? Yorumlara yazın. Eğer tüm paramı harcamamı istiyorsanız tüm paranı harca yazın. Harcamamı yani bu canavarı almak istiyor yani tüm paramı harcamak istemiyorsanız yani canavar al da yazabilirsiniz. Diğerine geçelim. Kanat. Zaten bayağı bildiğin dragon kanatı geldi. Geç. Tamam. Kuyrukta da bir şey yok. Tam en son boğazlar vardı zaten. Göz. Aha. Bunları ben de yeni görüyorum arkadaşlar. Bu gözleri. Arkadaşlar yani artık bu güncellemede o kadar sinirlendim ki. Yani en son göstereceğim sinirlendiğim yere. Oha. Şapkaları da. Ha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hatta durdurun, ben direkt hemen göstereyim size burayı. Arkadaşlar gelinen güncellemeye bak. Bakın. Bu ne? Yani böyle bir film midir artık? Çizgi film mi çıktı? Onu öyle bir takmış ki oyunun yapımcısı. Of. Karakterini çıkarmış. En sinirlendiğim yer orasıydı. Bu arabalar da geldi. Açarız belki sizlerle. Silahlardan da kar topu geldi söylediğim gibi. Şimdi TV Man'e dönek. Şimdi arkadaşlar nasıl alındığını göstereceğim. Şimdi yeni bir harita geldi. Yani yılbaşı evi diye. Yani yılbaşı evi diye bir harita geldi. Arkadaşlar bu da kar topu atıyor görüyorsunuz. Şu bıçak var ya, dur ben nerede lan o? Almamış mıyım? Ha, almışım. Şu bıçağın aynısı. Sadece kar topu fırlatıyor. Arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Siz isterseniz almayın. Arkadaşlar burada penguencik var. Ben penguenciğin de.
Yani arkadaşlar biz Aliyaman'la küstük. Yani sadece ben. Ay arkadaşlar hiç söyleyemeyeceğim. Belki diğer videoda söylerim. Yani 4 video çekemezsem yani arkadaşlar 2 video 2 video yetiştireceğim. Diğer videoda söylerim onu da. Bu evin içine gireceğiz arkadaşlar. Ben de yeni gireceğim. Şaka yapıyorsun. Hiçbir şey yok. Lan oğlum öldürürüm lan seni. Şimdi bu haritadan da çıkak. Lan çık, geliyorum. Geldim. <coughs> Buradan arkadaşlar. Şimdi geldik canavarın arka çantaya nasıl maymun alınmasına. Ay. Tamam. Büyük eve giriyorsunuz. Geliyorum. Heh, geldim. Arkadaşlar buradan ben size göstereceğim. Burada ay deneyi vardı. Yani videolardan da arayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. Şöyle gidiyorsunuz. Tam şöyle. Arkadaşlar bu haritanın dışına çıkıyorsunuz. Tada. Burada arkadaşlar bir yer var. Buradan maymunu öldürmeniz gerekiyor ama dikkat edin o tavşan da gelmesin. Yani. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.